How can I say, how can I start? Very disappointed, of course, to give away goals like we do. I think we didn't deserve the 3 points, of course. We have worked hard, really hard the last 3 months, and today was a chance to go to the third position that we are aiming for. But a disappointing end result. Of course, possession, I think we have a little bit more chances, similar, but we don't take them. So very disappointed and not many positives or no positives.
Tabii nasıl başlasam bilmiyorum, nasıl anlatsam bilmiyorum. Hayal kırıklığı yaşıyoruz. Özellikle de yediğimiz gollere bakınca bu tür goller yediğiniz zaman nasıl açıklayacağınızı da bilmiyorsunuz tabii ki maçı. Hak etmedik bugün kazanmayı. Son 3 aydır iyi çalışıyoruz, sıkı çalışıyoruz. Üçüncülük için de bugün iyi bir fırsatımız vardı ama değerlendiremedik. Hayal kırıklığı yaşıyoruz. Hedefimiz olan üçüncülük fırsatını değerlendiremedik bugün için. Aslında rakiple benzer şanslar da yakaladık, fırsatlar yakaladık ama atamadık, başaramadık. Dediğim gibi hayal kırıklığı yaşıyorum. Bugünle ilgili söylenecek pek de olumlu, hatta hiç olumlu bir şey yok.
Buyurun.
Ergin Aslan, Yeni Şafak. Bir stoper eksikliği, cezalılar, sakatları var ama stoper eksikliği takımda 4 oyuncunun yerini değiştirdi, taçları yerinden oynattı.
Four players they change position.
Hoca böyle durumlar için acaba altyapıda öz kaynakta bir bu konuşma nasıl geçti, sordu mu, var mı?
In this kind of situations, in academy Beşiktaş, how you talk to
Yine böyle durumlar için altyapıdan A takımda bir maçlığına da olsa çıkabilecek bir fırsat yakalayabilecek bir genç durum, çocuk isim var mı?
Do we have any players? So weren't there any players, any chances for some young players, some names from academy to play in this game?
Teşekkürler. Bir stoper yok muydu yani altyapıda bir oynayabilecek bu maç için?
We didn't have any central defender in academy to put in the team.
Yeah, no, we have Bakhtiar, Necip, Felix, Tayyip, Emirhan. So 5 central defenders out is difficult. I think Jonas played well as a central defender. We have some talented players. Mustafa, but he's too young. He's 2008, 16. So we decided to try to move players today. It didn't really work. Even though at halftime it was 0-0, we still can see that they maybe create chances. Paulista has been out for many months as well, and he's working hard and he did his best.
No, we know that it was a difficult game in terms of defending with defenders. Hopefully, or well, Tayyip is back for next week. At least we have Tayyip and Gabriel for Göztepe, which will be a difficult game also. Domino effect, yeah. Terzi, I was thinking about Terzi playing left back and Masuaku central defender, but Terzi has also been injured for a long time, so it's not fair to him to play in an atmosphere like this when they are not ready. The young players need to be ready to play here. And today I think Mustafa shows that he will deserve more and more and more time. Hekimoglu. Not the young one. <laughs> No, the Mustafa that is playing.
Sorry? Ya, Bahtiyar, Necip, Tayyip, Emirhan biliyorsunuz sakat olan Felix Uduokhai sakat olan 5 ve o oynayamayan bugün 5 savunma oyuncu stoperimiz Jonas bence bugün iyi oynadı stoperde.
Felix.
Yetenekli oyuncularımız var tabii ki, örneğin Mustafa çok genç henüz 17 yaşında, yeteneği var. Evet, bugün dediğiniz gibi domino efekti gibi bazı yerler değişti, oyuncuların pozisyonları değişti. Ama yeterli olmadı, başaramadık iyi bir sonuç almayı. Aslında ilk yarıda 0-0 girmiştik içeri. Sonrasında gol yedik. Paulista örneğin o da uzun bir sakatlıktan çıktı. Elinden gelen en iyisini yaptı. Elimizdeki tek orijinal stoper. Defans anlamında, savunma anlamında bu eksiklerle çok zor bir maç oldu. Evet, Tayyip dönüyor biliyorsunuz cezadan. Göztepe maçı zor olacak. Orada kullanabiliriz. Terzi'yi düşündüm bugün oynatmayı. Masuaku'yu stopere çekip belki onu sol bek oynatabilirdim ama biliyorsunuz o da uzun süredir sakattı ve çok da adil bir durum değil. Uzun süre sakatlıktan yeni çıkmış bir oyuncunun bu şekilde tam hazır olmadan bu atmosferde oynatılması adil olmayacağını düşündüm. Evet, genç oyuncuların hepsinin tam hazır olduğunda oynaması gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi Mustafa iyi bir performans gösterdi bugün. Daha fazla süre alması gerekiyor.
Tuğba Hacı Bayramoğlu, Eagle Media. Hocam, geldiğinizden bu yana ilk kez bugün taraftarlar size tepki gösterdi ve genel olarak da takıma tepkileri vardı.
Since you came to Beşiktaş, first time the fans show the reaction, boo and also general to the team.
Bunun için bir şey söylemek ister misiniz?
They booed the team. You want to say something about it?
Teşekkürler.
I understand, rightly so. They are disappointed, and of course we understand the players, myself, the staff, very hurt in the dressing room. Also the fans, they have a right to say their opinion, and after a game like this, we don't expect anything different. We have higher demands.
of ourselves. So I went out, spoke to them. Some of the players went out, the team. We are sorry. When we came 3 months ago, we were sixth position. We were seventh position because we didn't play. There was one free weekend. So we were seventh position. Now we are fourth. We are fighting for a European place. So we will hope that we show the fans again next week against Göztepe that we are ready to fight the last 7 games. We need more points than Samsun, but of course Eyüp and Başakşehir also behind us. So we want Europe for next year. And yeah, I understand the reaction.
Anlıyorum tepkilerini. Haklılar. Hayal kırıklığı yaşadıklarını biliyorum. Tepkilerinde haklılar. Ben, oyuncularım, staff hepimiz acı çekiyoruz. Ve dediğim gibi istedikleri tepkiyi göstermeye hakları var. İstedikleri tepkiyi gösterebilirler.
Bless you.
Zaten daha farklısı da beklenemezdi. Yüksek beklentiler var. Yüksek beklentiler karşılanmadığı zaman da bu tür tepkiler olabiliyor. Onlarla konuştuk. Oyuncularım konuştu, ben konuştum. Özür diledik. Üzgün olduğumuzu söyledik taraftarlarımıza. 3 ay önce göreve başladığımızda bir maç eksiğimizle 7. sıradaydık. Ve hedefimiz biliyorsunuz hep Avrupa Kupaları oldu. Kupadan ayrı. Şimdi 4. sıradayız. Avrupa için savaşmaya devam edeceğiz. Göztepe maçımız var önümüzde. Göztepe maçında savaşmaya hazır olduğumuzu kalan son 7 maçta taraftarımıza göstermek istiyoruz. Samsunspor'dan daha fazla puan toplamak istiyoruz. Üçüncü olmak için. Tabii ki arkamızda Eyüpspor ve Başakşehir de var. Onları da biliyoruz. Ama taraftarın bugünkü tepkisini anlıyorum. Haklılar.
Oğuzhan Bey.
Oğuzhan Genç, HT Spor. Şunu sormak istiyorum. Maç sonunda bu takıma ilaç kurtarmaz, bu takıma ameliyat lazım demişti röportajında.
At the end of the game you said not medicine, need operation, operation.
Sezonun geri kalanı için bir kadro dışı ya da farklı bir yaptırım düşünüyor mu takımdaki duruma dair, oyunculara dair?
For the rest of the season, do you think to put some players out of the team or any other sanction, another some move to the team?
Bu sözün arkasında neler söylemek istedi?
Anything you want to do to the players? When you say this, until the end of the season, you want to do any move against player?
Bunu merak ediyorum.
We have to manage the team as well as we can with what we have until the end of the season. That's I don't believe in sanctions, punishment. You know, the worst punishment a football player can have is the bench touching the backside in a nice way. That's the worst feeling for a player, that you sit on the bench and you don't play. That should then send signals up to the brain, start working, get better, because I want to be on the pitch. So for me, the sanction is going to be less playing time for the ones that don't perform. I think today Mustafa shows that we have Players, young players who want to fight for their shirt. The fans also, I think if I understand them right, they show their appreciation of what he was doing. And he worked until he had to come off with, I hope not an injury, but that's the type of attitude I want to see in my players.
Evet, sezon sonuna kadar ben takımda elimizdeki oyuncularla takımı yönetmeyi düşünüyorum. Ben öyle yaptırımlara ve ağır cezalara inanan bir hoca değilim, inanmam. Bir oyuncuya verilebilecek en kötü ceza onu kenarda bekletmektir, ona süre vermemektir. Kenarda beklediği zaman oyuncu beynine sinyaller gider ve giden bu sinyaller sayesinde biraz daha oynamak için çabalar bence oyuncu. Dediğim gibi bu anlamda benim en büyük yaptırımım ceza daha az oynatmak olur. Performansını beğenmediğim oyuncuları. Mustafa'ya tekrar parantez açmak istiyorum. Mustafa genç, savaşan bir oyuncu. Bugün yine bunu gösterdi. Taraftarın da böyle düşündüğünü ben düşünüyorum. Çünkü Mustafa'yı takdir ettiler. O yönde bir reaksiyon olduğunu hissettim taraftarın gösterdiği çaba dolayısıyla. Umarım sakat değildir çünkü maçtan çıkmak zorunda kaldı. Ben bu tür yaklaşım gösteren, bu tür savaşan, enerji gösteren genç oyuncuları seviyorum.
İsmail Hürriyet Gazetesi. Hocam, göreve geldiğinizde kucağınızda enkaz buldunuz.
When you started wreckage here, like because
Daha doğrusu geçmiş yönetimlerin transfer yapmak için yaptığı oyuncular kadrosunu buldunuz. Bu kadro düzelir mi?
boards, and they just some players and
Artı bu oyuncu kadrosu 9 tane teknik direktör harcadı.
nine
10.sü olmaktan korkuyor musunuz?
coaches that these groups sent, and are we afraid to be the 10th?
<laughs> I hope we have started a new era with the president. But you can see we need more balance in the squad, in the team. We need players who fit together. That's why I say medicine will not be enough. We need to have 2-3 transfer windows to have the right personalities. You can also see in the Congress today what is happening. Not seen that before. I am here to work my best with the president who has, when we have talked, he has the right values, the right ideas of the sustainable. Beşiktaş has to be sustainable. We cannot just sign one player there and sign one player there and hope this will be a team. We need planning. With Ede, the head scout, we have now started the process. But of course, when I came, you can see how difficult the last few years has been in the club. So hopefully they have the patience. I think everyone agrees that you need continuity for success, but not many have the time to wait. But I feel it's different here now.
Evet, umarım
Long answer again, sorry.
başkanımızla yeni bir sayfa, yeni bir döneme başlıyoruz. Takıma denge lazım. <clears throat> Dengeli, birbiriyle uyum içerisinde olan oyuncular kurmamız lazım. Oyuncular getirmemiz lazım. Evet, ilacın yeterli olmadığını, ameliyat gerektiğini söylediğim aslında takımı 2-3 transfer döneminde biz doğru karakterlerle bir yere getirebiliriz. Bugün kongrede olanları gördüm. Kariyerim boyunca böyle bir şey görmemiştim hiçbir yerde. O yüzden içinde bulunduğumuz durumu biliyoruz. En iyisini yapmak istiyorum ben. Elimden gelen en iyisini başkanımızla, kendisinin Beşiktaş'la ilgili fikirleri ve değerleri çok doğru. Ve dediğim gibi Beşiktaş'ın artık kendine yetmesi gerekiyor. Kendisine yeten bir kulüp olması gerekiyor. Hani sadece imza atıp getirmek için oyuncular getirmememiz lazım. Plan lazım bize ve biz Edi ile scout'umuzla beraber, şef scout'umuzla beraber zaten bu planlara başladık. Son yıllarımız zorlu geçiyor. Hepinizin bildiği gibi sabır lazım. Sabretmek zorundayız. Evet, herkes şunu söylüyor, ben de söylüyorum, istikrar lazım. Ama bazı insanların da buna zamanı yok. Ama biz istikrar için biraz zamana ihtiyaç duyuyoruz.
And
Ve bu sefer farklı olacak.
I have, with the president, with the scouting department, myself, we sit together and plan and discuss, because the players we have now, they're all good players. But I'm not sure if there was a planning sitting together. Like, it was more, you're a good player, you're a good player. They're all very good players and good people, good persons. But my job is now to make sure we fight as a team, or we become a better team. It's, of course, all the transfer windows that they are the right ones that fit with everyone. But I don't want to forget about the last 7 games. We have 7 games to fight for Europe, which is, and these players, as I said, good players, good people, and they will fight. They are hurt in the dressing room today. They are so disappointed and so hurt. And so am I. It was such a disappointing night. And I think we are all lucky, or I am lucky, that it took 1.5 hours before this press conference, because there was more emotion right after the game. I will tell you. Maybe he can tell you.
No. Tabii ki şunu da söylemek zorundayım. Başkanımız, scouting, <clears throat> biz beraber oturup plan yapıyoruz. Beraber bu durumları tartışıyoruz. Fikir birliği yapıyoruz. Ve Şu an sahip olduğumuz oyuncular iyi oyuncular, iyi karakterler. Ama daha iyisini kurmamız gerekiyor. Bunu söylüyorum zaten ve daha iyisini kurmak için de <clears throat> belirli transfer dönemlerine ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. Ve şu unutulmasın, evet yazı bekliyoruz diyorum ama şu unutulmasın. Şu an son 7 maçımız var Avrupa Kupaları için ve az önce söylediğim gibi bizim oyuncularımızın hepsi iyi ve karakterli oyuncular ve savaşma ruhunu son 7 maç için göstermek istiyoruz, göstereceklerine inanıyorum. Onlar da şu an hayal kırıklığı yaşıyorlar, acı çekiyorlar. Soyunma odasında gerçekten böyle bir görüntü vardı ve çok hayal kırıklığı yaratan bir gece yaşıyoruz hepimiz. Ama şanslıyım çünkü basın toplantısının başlaması 1,5 saat civarı sürdü ve o dönem, yani maç sonu bu kadar uzun sürmese duygularım çok daha yoğundu. Şu an biraz sakinleşmiş durumdayım.
Furkan Yıldız, A Spor.
Yeah.
17 Ocak'ta hoca imzayı atmıştı.
17th of January was signed and 3 months more or less passed.
Aradan geçen yaklaşık 3 aylık bir süre. Burada başarmak istedikleri konusunda göreve başladığı günkü gibi aynı inança ve aynı hevese sahip mi?
What do you want to succeed here? Do you have the same belief that you're gonna succeed here?
Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Are you have still the same belief at the beginning?
Oh yes, definitely. Because all my discussions with the president, with the scouting department, seeing the staff in the club, seeing the passion of the supporters, seeing the possibilities when we are high, how our potential. We need, I still believe, and we need to believe, that in this process it will be some very, very dark lows like today, very dark, like we've had over the last month. But that's football. I have been in football many years, and I know that it's not just going like this. The first month, everyone was, oh yes, like, but then the players have worked really hard. The staff is working really hard. We are getting changes, but now maybe a little bit of tiredness, maybe some injuries. I still believe that this club has the potential to be top. But it has to be layer by layer by layer and step by step by step. We see the last 3-4 years, we have been too far behind the teams in front of us to believe that we will be the champions to next year. Of course, we will try, we will fight, but the gap is very, very big. We have to make sure it gets closer and closer and then go past. How long it will take, I don't know. But I've liked the process and all the discussions with the scouting department, with the president, the plans they have. Because we cannot be in the same situation that we spend a lot of money and have nothing left for it. That's why, and January is so difficult transfer window. Very, very difficult.
Another long answer, sorry.
Uzun cevap olduğunu biliyorum. Evet, kesinlikle inanıyorum. Kesinlikle aynı inançtayım. Ben buraya baktığım zaman, taraftarlara baktığım zaman, başkanıma baktığım zaman, çalışanları gördüğüm zaman, buradaki tutkuyu gördüğüm zaman inancım benim hala aynı şekilde devam ediyor. Yüksek potansiyeli gördüğüm zaman da aynı şekilde devam ediyor inancım ve evet, hala inanıyorum, hala aynı durumdayım ve böyle de olmam lazım. Çok karanlık yollardan geçmeniz lazım bazen bazı şeyler yapmak için ve biliyorsunuz Beşiktaş son yıllarda kötü şeyler yaşıyor, kötü süreçler geçiriyor futbol anlamında. İlk birinci ay dediğim gibi herkes iyiydi, herkes yüksekti geldiğim ilk ayı. Sonrasında ve herkes iyi çalışıyordu, her şey çok iyiydi. Sonrasında artık yorgunluk olabilir, sakatlık olabilir. Bir ufak düşüş yaşanıyor, evet. Ama bu kulübün potansiyeli var. Çok daha yukarılara çıkacağımızı biliyorum. Ama katman katman. Adım adım. Ve son yıllarda şu gerçek de var. İki büyük takımın, diğer iki büyük takımın çok gerisinde kaldık. Ve bu kadar geride kalınca şampiyonluğa inanmak için durumunuz biraz zorlaşabiliyor. Savaşacağız sene, şampiyon olmak için her şeyi yapacağız. Ama dediğim gibi bu ne kadar sürer o tepeye gelmek, bunu bilmiyorum. Ama sürece inanıyorum. Scouting'imiz, başkanımız, yaptığımız her şey bu sürece beni inandırıyor. Çünkü onlarla konuşmaktan, onlarla bu fikirleri dinlemekten, aynı sayfada olmaktan dolayı mutluyum. Ve çok fazla para harcayarak bir şeyler yapmayacağımızı da biliyorum. Çünkü bunu harcayamıyoruz. Çok para harcayarak bir şeyler yapamayız. Boşuna para harcayarak. Ve şunu da söyleyeyim. Son transfer dönemi, Ocak ayı transfer dönemi her zaman çok ama çok zor olur.
Son soru buyurun.
Şafak Malatya Play Spor. Hocam, sizden önceki 9 hoca ile sizin en büyük farkınız daha pozitif olmanız ve Oxlade-Chamberlain'e bu kadar güvenmeniz.
For you, the biggest difference between you and nine nine coaches and you, that you have too much confidence in Alex Oxlade-Chamberlain.
Beşiktaş'ta kariyeri boyunca 8 oynamamış, 6 oynamamış bir oyuncuyu 6 oynatma ısrarınız ve sağ bek oynatma ısrarınızın altında saha içinde bir lider arayışı mı var yoksa kariyerine çok mu güveniyorsunuz?
Beşiktaş didn't play number 6. And why you or insist?
Çok teşekkür ederim.
So, lider arayışı dediniz değil mi?
Sağ olun.
Lider. Yeah.
Lider arayışı, oyun içi lider arayışı.
So why do you insist playing Alex? It's number 6 or right back. So is it because you want to find a leader in the team or that you have confidence in his career? Why you have insist so much on Alex?
Well, we pick the team that we think is going to give us the best performance. And for me, Alex has improved and improved and improved. Today, unfortunately for him, he had to play right back because the situation. I think he has shown in midfield that he has the potential to be a very, very good player there. He's a boy who has lots of pride, works hard. But as I said, with most of the players, they are good people, good players. Today, we're too nice. You know, the first goal, we're too nice. It's such an easy goal to give away. It's three times we should have stopped the boy on the ball before the pass. It's It's okay if you play against Messi and Neymar and or good players and they really play and then you're outplayed. But it's frustrating when you can see that it should have been stopped. And yeah. So with Alex, with all the players, we need to learn still to become winners. But that's not just, you don't have to put Alex there. It's just everyone, all of us. That we have to do what it needs to be done to win games of football. And sometimes that is tackling and doing. Give me Roy Keane and Gennaro Gattuso, for example. Another long answer.
Yani takımı en iyi performans gösterecek oyunculardan seçmeye çalışıyorum. Her zamanki ilk 11 tercihim bu yönde oluyor. Alex de geldiğimizden beri bence kendini üzerine çok koydu, çok geliştirdi oyun olarak. Maalesef bugün sağ bek oynamak zorunda kaldı. Orta sahada zaten gerekli katkıları ne kadar iyi olduğunu gösteriyordu. Kendisi gururlu ve çalışkan bir oyuncu. Mücadele eden bir oyuncu. Takımımızdaki herkes zaten çoğu oyuncu da çok iyi ve iyi insan ve iyi oyuncu, iyi karakterler, iyi oyuncular. Ama şöyle bir şey var. Çok iyiyiz yani çok kibarız. Öyle diyebilirim. Çok kolay gol yiyoruz. Yani bugün yediğimiz gole baktığınız zaman rakibe 3 kez faul yapabilirdik. Ya topu alıp giden Crespo'ya 3 kez faul yapabilirdik ama yapmadık. Evet, karşınızdaki Messi olur, Neymar olur, çok elit bir oyuncu olur. Evet, o sizi geçebilir, bir şey yapamazsınız. Ama bu kadar kolay geçilince, topa sahip oyuncuyu bu kadar kolay izin verince,
I'm not saying they are not good players. They are good players. Başakşehir players are also good players.
yeah. Kimse yanlış anlamasın, Başakşehir'in oyuncularına kötü demiyorum. İyi oyuncular. Ama bahsettim, you mean that the elite level players, like an example, like no, they can be passed.
No, but yeah, but what I'm saying is, even against good players, you can still stop them. You can still do simple things to stop them.
Yani burada iyi oyunculara, çok iyi oyun, üst elit oyunculara karşı bile durdurmak için bir şeyler yapabilirsiniz. Evet, onu durdurmamız gerekiyordu. Durduramadık. Sadece Alex değil, takımdaki diğer oyuncularımızın da artık bu winner, kazanan kimliğini yansıtması, takıma kazandırması gerekiyor. Kazanmak için ne gerekiyorsa yapmalı oyuncularımız yapmalı, oyuncularımız yapmalı, biz yapmalıyız. Yani futbolda bazen rakibi ısıracaksınız, rakibe biraz da faul yapacaksınız, yakın oynayacaksınız. Yani bana Roy Keane'le Gattuso'yu verin, Ivan Gennaro Gattuso'yu verin. Bu dediğimi anlarsınız zaten.
Yeah.
Pekala.
Well, last question, yeah.
Peki.
Yerim kalmadı.
If you do it in English.
İngilizce olursa
<laughs> No, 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 no.
Şimdi imza atarken iki şey dikkatimi çekti.
Signs,
Yeniden inşa dedi. Bir süreç bunu özetlemek için.
you said rebuild the process
Bir de
Rebuild, yeah.
and build.
sadakat dedi.
Ne sadakat? And loyalty.
Sadakat. Şimdi bu akşam itibariyle
Sorry? Loyalty. Loyalty.
Loyalty, yeah.
Yeah.
taraftarın, futbolcuların sadakatinden şüphesi var.
The fans, they Doubts about the loyalty players.
Bu konuda bu taraftarın endişesini nasıl giderebilir?
How can you solve this problem?
Hakikaten bazı futbolcuların sadakatinden kendisi de şüphe duyuyor mu?
Seriously, do you have doubts about the loyalty of some players as the fans?
Players have a chance every day in training, but more in the games to show their loyalty to the shirt and to their teammates. And today, sometimes it looks like they don't have it, but they are fighting. No one wants to lose games of football. But we have to be not so nice. Like I was saying before, we cannot afford to be so nice because we are too nice on the pitch. So I don't doubt the loyalty, but sometimes you should give more. Definitely. And rebuild, yes, this is a process. We are in this situation where we are now. This is the reality. And as I said before, we need gradually, little by little, to improve on things like I'm talking about, these little things that win you games of football. Little things win you games of football. And loyalty to the game plan. Yeah.
Futbolcular zaten her gün antrenmanlarda, bilhassa maçlarda sadakatlerini gösterme fırsatına sahipler. Ve bugün bazı oyuncular öyle görünmüş olabilir sahada. Taraftar öyle bir izlenim almış olabilir. Ama her oyuncu savaşır. Buradaki her oyuncu savaşıyor. Hiçbir oyuncu kaybetmek istemiyor. Bundan eminim. Sahada az önce de bahsettiğim gibi bu kadar iyi olamayız. Bu kadar nazik olamayız. Yani rakibe çok fazla alan veremeyiz. Onlara bu kadar yardımcı olamayız. Ve oyuncuların bu şekilde sadakat konusunda bir şey olmadan bir şüphem yok. Herhangi bir şüphem bu konuda yok. Hepsi takıma sadık oyuncular. Ve bunu düşündürecek hiç sebep yok bana. Öyle bir sahada öyle görünen bir sebep yok benim için. Ve dediğim gibi yeniden inşa sürecindeyiz. Ve bu yeniden inşa sürecinde bunu adım adım yapmak zorundayız. Adım adım ilerlemek zorundayız. Ve ufak basit şeyleri düzeltmeliyiz. Oyun planına sadık kalmalıyız ama bu az önce bahsettiğim ufak basit saha içerisindeki durumları düzeltirsek adım adım bu süreci en iyi aşamaya getireceğiz.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
See you next time.